Memurların zam pazarlığında uzlaşı çıkmadı. Memur sendikaları eylem başlattı. Biz de şimdi Ankara'ya gidiyoruz. Muhabirimiz Oğuzhan Gültekin ve yanında memurlar bizleri bekliyor. Söz şimdi Ankara'da Oğuzhan Gültekin.
Tolga Köse, siz de söylediniz, aslında sekizinci dönem toplu sözleşmede ne yazık ki bir uzlaşı çıkmadı. Çıkmayan bu uzlaşı sebebiyle de aslında Türkiye genelinde memurlar e, eylem kararı aldılar ve biz de şu anda Ankara'da Memur-Sen Konfederasyonu önündeyiz ve yanımızda da tabii ki Büro Memur-Sen Genel Başkanı Yusuf Yazgan ve yönetimiyle birlikte sendika üyeleri var. Kendileri de tabii ki bugün eylem yapan e, sendikalardan bir tanesi. Kendisiyle özellikle bu toplu sözleşme sürecinde teklifleri değerlendireceğiz ve gelinen aşamayı ele alacağız. Ben hemen sözü de kendisine bırakmak istiyorum. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, kolaylıklar diliyorum sizlere. Dediğimiz gibi toplu sözleşme sürecinde ne yazık ki bir uzlaşı sağlanmadı. Özellikle süreçte gelinen noktayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle bir anlaşmama, e, anlaşma sağlanamaması e, sizce neyin göstergesi?
Evet, tabii şu anda kamu çalışanların durumu ortada esasında. Emeklilerin durumu da ortada. Ee, şu anda en düşük e, devlet memuru maaşı kırk yedi bin, en düşük işçi maaşı altmış beş bin lira. Bu zaten bütün tabloyu ortaya koyuyor. E, dolayısıyla bizler e, Memur-Sen Konfederasyonu ve bağlı sendikalar olarak toplu sözleşme masasında e, bir kere en düşük devlet memuru maaşının e, yetmiş beş bin civarında bir rakama çıkarılmasını istiyoruz. E, bu henüz sağlanmış değil. Hükümetin getirmiş olduğu teklifler hakikaten e, bu e, bu talepleri karşılamaktan çok uzak teklifler. Yani şöyle bir hatırladığımızda e, iki bin yirmi altı ilk altı ay için yüzde on, ikinci altı ay için yüzde altı, iki bin yirmi yedi için yüzde dört ve yüzde dört ve sonrasında ikinci teklif olarak da bin lira tavan aylığa bir e, ilave yapılacağı ifade edildi. Bunlar tabii kamu çalışanlarının e, çarşı pazardaki enflasyonunu karşılamaktan çok uzak. Kamu çalışanlarının ihtiyaçlarını karşılamaktan çok uzak. Bugün kırk yedi bin liradan bahsediyoruz en düşük devlet memuru maaşı. Bugün Ankara'da en düşük de, e, kira yirmi bin lira. Yani kamu çalışanının, memurun e, aldığının yarısı kiraya gidiyor. Yani bir kere bunu ortaya koymak lazım. E, bugün kamuda e, bayram ikramiyesi almayan tek kesim bugün memurlar, kamu çalışanları. Bunu ortaya koymak lazım. Bunları değerlendirdikten sonra yüzdelik zamlar e, komik bir durumda. Biz hükümetten yeni bir teklif bekliyoruz. Hizmet kollarını zaten konuşmuyoruz. Hizmet kolları on bir hizmet kolunun onun da e, Memur-Sen yetkili. Bizler büro hizmet kolunda masaya oturduk. E, maalesef e, her getirdiğimiz talep e, olmazlarla karşılaşıyor. Onun için işte burada bugün Türkiye genelinde tüm kamu çalışanları E, Memur Sen Konfederasyonu'na bağlı sendikalarımıza üye olsun olmasın tüm kamu, kamu çalışanları Anadolu Meydanı'ndayız ve buradan haykıracağız. Buradan sesimizi Maliye Bakanlığı'na, Çalışma Bakanlığı'na duyuracağız ve memurların haklı taleplerini dile getireceğiz.
Peki Sayın Başkan, şunu da sormak istiyorum. Tabii ki toplu sözleşme süreci henüz bitmiş değil. Hala e, toplantılar devam edecek. Bu süre zarfı içerisinde toplu sözleşmede en çok ısrar ettiğiniz ve halen karşılık bulmayan talepleriniz nelerdir? Bunlarla ilgili sizin düşünceniz nedir?
E, şimdi tabii e, en önemli e, kalemimiz en düşük devlet memuru maaşının bir kere yükseltilmesi. Bu genel idari hizmetler sınıfı, memurlar, veri hazırlamalar, yardımcı hizmet sınıfının, yardımcı hizmetler sınıfının e, ücretlerinin yükseltilmesi e, ve koruma güvenlik personeline özellikle yük, ücretlerinin yükseltilmesi. Bunu genelde söylüyorum tabii konfederasyon bazında. Ama hizmet kolu bazımıza geldiğimiz zaman Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki çalışan arkadaşlarımız çok nitelikli işler yapıyor. E, biliyorsunuz on yılı e, buluyor bir sosyal güvenlik memurunun yetişmesi. Çünkü maaş bağlayacak bir takım mevzuatları var. Onun dışında Adalet Bakanlığı'nda çalışanları, Maliye Bakanlığı'nda çalışanları, İçişleri Bakanlığı'ndaki valilikte çalışan arkadaşlarımız, gençlik sporda çalışanlar, hizmet kolumuzda çalışan, emniyette çalışan sivil memur arkadaşlarımız var. E, T S K'da ve M S B'de çalışan Milli Savunma Bakanlığı arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız maalesef kendi sosyal tesislerinden bile yararlanamıyor. Yani dünyada bunun örneği yok. Ee, bir kurumun çalışanısınız, o kurumun sosyal tesisi ve misafirhanelerinden yararlanamıyorsunuz. Bunlar çok doğal talepler ve çok masumane talepler, demokratik talepler, bunlara olması gereken talepler. Bunlarla bile e, kabul edilmediği bir, yer, bir yerde masada hani e, müzakere, neyin müzakeresini yapacaksınız? Onun için biz iyi niyetimizi koruyoruz masa anlamında. Ama bugün de buradan Anadolu Meydanı'ndan e, hükümete e, ve Maliye Bakanlığı'na, Çalışma Bakanlığı'na ve ilgililere, kamu işveren heyetine e, memurun sesini yükselteceğiz.
Peki efendim, olası bir e, anlaşma sağlanamaması durumunda bugün eylem kararı aldınız ve seksen bir ilde de bu eylemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Önümüzdeki süreçte eğer süreçte olumlu bir adım atılmazsa e, daha farklı yollara gidecek misiniz sesinizi duyurmak için? Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek sizin için?
Tabii bundan sonraki süreçle ilgili konfederasyon ve on bir sendika birleşerek elbette e, imzaya gidilmediği takdirde bir eylem takvimi ortaya koyacaklardır. E, ama e, şunu ifade etmek istiyoruz. E, burada e, sürecin başında da dile getirdik, birçok defa dile getirdik. Memur sendikaları kanunu ile İ L O'ya göre tam anlamıyla bir sendika kanunu değil. Yani tas tamam bir sendika kanunu değil. Grev hakkı yok ve işte imzalamadığımız takdirde e, hakem kuruluna gittiği takdirde hakem kurulunda hükümetin, işverenin sayısı fazla. Dolayısıyla hükümetin ve işverenin istemediği bir kararın, onların hilafına bir kararın orada çıkması mümkün değil.
Dolayısıyla biz elbette ki hakem kurulundaki ısrarımızı bu noktada sürdüreceğiz. Ama ondan sonra süreç tamamlanırsa bu şekilde biz tabii konfederasyon olarak ve Memur-Sen olarak eylem takvimimizi açıklayacağız. Ona göre bir yol izlenecek.
Peki efendim, Büro Memur-Sen özelinde soracak olursak, değerlendirecek olursak, bugün gerçekleştirilen bu e, organizasyonda sizin tam olarak kamuoyuna ve yetkililere duyurmak istediğiniz, e, asıl e, belirtmek istediğiniz konu nedir?
E, asıl belirtmek istediğimiz konu şu: bugün kamu işçisiyle kamu memuru arasındaki makas, maaş makası açılmış durumdadır. Bu makasın kapatılması gerekiyor. Demin ifade ettim, kırk yedi bin, altmış beş bin. E, bu arkadaşlar aynı çalışma ortamında çalışıyorlar. Ee, bazı sendika başkanlarının dediği gibi madene inen işçi, lağım temizleyen işçi şeklinde bir yaklaşım yok. Onlara elbette fazla verilsin. Ama e, Gençlik Spor e, Bakanlığı'nda çay getiren işçi personelle memur personel arasındaki bu kadar büyük farkın olmasını kabul etmiyoruz. Veya hizmet kolumuzda veya herhangi bir kamu kuruluşunda e, aynı işi yapan e, devlet memuruyla işçi arasındaki bu makasın açılması o kurumlardaki çalışma barışını e, bozdu ve bu barışın bir an önce tesis edilmesi lazım. Bu tesis edilmediği takdirde çalışma ortamlarında, kurumlarda bir çalışma barışından, huzurdan bahsetmek mümkün değil.
Peki Sayın Başkan, son olarak da şunu sormak istiyorum. Sürecin bu noktaya gelmesindeki en büyük sebep nedir sizce?
Ya, sürecin bu noktaya gelmesindeki en büyük sebep şu: bir kere işçi e, sözleşmesiyle, toplu sözleşmesiyle memur toplu sözleşmesinin farklı tarihlerde olması. Bu e, kıyası ortadan kaldırıyor. E, dolayısıyla e, ikincisi, e, demin de ifade ettim, kamu görevlileri sendikaları kanunun yeniden bir elden geçirilerek e, daha güçlü hale getirilmesi lazım. Grev hakkının tanınması lazım e, ve tas tamam bir sendika kanunu haline gelmesi lazım kamu görevlileri sendikalarının. Ve üçüncüsü de tabii ki hükümetin e, kaynak yok yaklaşımı doğru bir yaklaşım değil. E, birçok noktaya kaynak bulunabiliyor. Birçok e, alanda kaynak üretilebiliyor ama kamu çalışanları ile ilgili kırk yedi bin T L alan kamu çalışana kaynak yok demek yanlış. Çünkü gıda enflasyonunun bugün geldiği nokta ortada, e, geçim sıkıntısı ortada, bunun çözülmesi gerekiyor. Memura verilen e, para, kamu çalışanına verilen para e, direkt olarak ekonomiye gidecek, direkt olarak piyasaya gidecek, piyasa canlanacak, E, ticaret canlanacak. Bunu böyle düşünmek gerekir. Siz buradan kıstığınız takdirde diğer taraftan da ticarette, piyasadaki sıkıntıları özel sektörde bu anlamda yaşıyor. Onun için bunu daha geniş perspektiften düşünerek e, kamu çalışanlarının taleplerine daha e, Daha e, özgürlükçü ve daha e, iyi bir yaklaşım sergileyerek e, bu konunun çözümü noktasında adım atılması gerekiyor.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Kıymetli bilgiler verdiniz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa onları da alalım. Daha sonra size kolaylıklar dileyelim.
Teşekkür ediyoruz. Şu anda ekranlar başında bizleri dinleyen kamu çalışanlarını Anadolu Meydanı'na bekliyoruz. Biz de Anadolu Meydanı'na birazdan geçiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar kolay gelsin sizlere. Evet, Tolga Köse, dediğimiz gibi yanımızda Büro Memur-Sen Genel Başkanı Yusuf Yazgan vardı ve kendisiyle sekizinci dönem toplu sözleşmesinde gelinen noktayı ve bugün yaşananları değerlendirdik diyelim. Sözü Memur-Sen Konfederasyonu binasından sizlere bırakalım.
Peki, Oğuzhan Gültekin'e ve başkana teşekkür ediyoruz kıymetli izleyiciler. Memur zam pazarlığı.